Açtık.
Sonrasında bu çentikler buraya oturduktan sonra bu civatayı tekrar yukarıya doğru kaldırıp sıkıyoruz.
Yukarı mı kaldırıyor?
Sonrasında buradaki kanallardan şu ikinci büyük olana tablanın çıkan, bunları burada göstermek zor ama pimleri sökerken zaten tablanın burada pim delikleri var. Bunları o deliklerden geçirip sonradan da pimleri takıyoruz. Burası oturdu. Pimin takış yönü bu, bu taraftan olması gerekiyor.
Ne taraf? Koldan görünmüyor.
Şu şekilde, şu şekilde takılması gerekiyor pimlerin.
He?
Ki makine çalışırken aşağıdan düşmesin. Deliklerden geçtiğine kesinlikle emin olmalıyız. Yayı artık eski halinde getirip takabiliriz buraya. Yay gerginliği sağlıyor. Sonrasında aynı işlemi diğer taraf için de uyguluyoruz. Sonrasında da buradaki burada bulunan deliğe arka kısımları oturtturuyoruz. Burayı da gösterelim. Bu işlemi aynı şekilde burada da görüldüğü gibi yapıyoruz. İki taraf için de geçerli. Sağ ve sol. Bu kadar.